Ertürk Lines'la Tatildeyiz programında Sakız Adası'nın en güzel plajlarını geziyoruz. Şehir merkezinden yola çıktığınızda kuzey yolu üzerinde yaklaşık 7-8 kilometre sonra sağ tarafınıza baktığınızda Glari plajı sizi bekliyor. Şu anda Arpat plajındayız. Sakız Adası'nda şehir merkezine en yakın plaj burası. Yaklaşık 6-7 kilometre uzaklığında. İsterseniz denize girmek için gelebileceğiniz, isterseniz de çevresinde konaklayabileceğiniz çok güzel alternatifler olan bir bölge. Hem butik oteller var, hem çeşitli yıldızlarda turistik tesisler var. Aynı zamanda kafeler, restoranlarla çevrelenmiş çok güzel bir bölge. Kum yumuşacık, deniz sığ ve pırıl pırıl. Sakız Adası'nın merkezine yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta olan kuzey bölgesindeki Lagada plajındayız şimdi. İşte akşam yemeğimiz. Lagada'dan bir önce Pandikyo koyundayız şimdi. Burası pırıl pırıl denizi. Sadece bir tane restoranı ve bir tane kafesiyle mutlaka görülmesi gereken bir yer. Pandikyo koyunda Lefteri'nin yerindeyiz. Burası birbirinden güzel ve taze deniz ürünlerini bulabileceğiniz harika bir restoran. Ertürk Lines'la tatildeyiz de Sakız Adası'nda şimdi batı tarafında sizler için meşhur Liti plajındayız. Cumartesi günü Ertürk Lines'la tura katıldığınızda bu plajda denize girme keyfi de yaşayabilirsiniz.
Sakız Adası'nın en ünlü plajı Mavrovolya'dayız şimdi. Bu plaj iki koydan oluşuyor. Yan plaj biraz daha gençlerin gittiği, partilerin yapıldığı bir plajmış. Burası biraz daha sakin. Gördüğünüz gibi her yer simsiyah taşlarla kaplı. Denizin içi de aynı şekilde volkanik bir bölge. Bu taşlar da volkanik taşlar. Ve yine göreceğiniz gibi bu plajda şezlong, şemsiye, her türlü yapılaşma yasak.